Evet, bir paraşütçü daha. Lay! Ne diyorsun? Havada sıkıştın mı la? Havada sıkıştın mı? Nerelisin sen? Pardon, yabancı la bu herhalde. Oğlum niye ekinin içine iniyorsun la? Ha?
Ha?
Ekinin için niye iniyorsun?
Oh, uh, sorry.
Sonra sonra diyorsun da niye iniyorsun buraya?
Oh, uh, acil.
Acil iniş yaptın.
Baktım, evet indim.
Nereden geliyorsun sen?
Nereden geliyordum? Ee, Çameli'den.
Çameli oğlum, daha geçen sene geldiniz biriniz. Sen nereden buldun geldin yine buraya?
Ee, hı, evet.
Bu ne la? Tesis mi? Bununla mı konuşuyorsun?
Par anlamadım.
Memleket neresi senin?
Memleket? Ee, aa, Kanada?
Ülke, ülke. Kanada.
Evet.
Oğlum buralar iniyorsunuz bu oyuna. Çameli'nden ta buraya üç sene önce bir daha indi buraya aynı yere. Sen Türkçe anlıyor musun?
Çok biraz.
Biraz. Bu kadar mı anlıyorsun?
Ha.
Bu kadar anlamıyor musun?
Hey.
Evet. İsrail'le bas tabi.
Come out here, there's a huge kind of.
Seni biliyorlar mı burada oldun şimdi? Şşş. Seni biliyorlar mı burada olduğunu lan? Biliyorlar mı senin burada olduğunu diyorsun? Yardım eden mi sana? Yardım etmiyor mu?
Yo yo.
Hadi beraber uçalım oradan. Niye? Oğlum zaten yağmur yok, eser yok. Bir de gelin ekinin içine iniyorsun ya. Terledin mi? Bağırıyorlar la.
Pardon, an anlamadım.
Anlamıyor musun?
Anlamadım. Yeni yeni indim, çok yorgunum.
Biliyorsun, fark ettim. Havada işedin demin buraya. Sıkıştın mı?
Ha?
Havada sıkıştın mı?
Evet. Baktım, indim.
Demin buraya işedin, gördüm ben. Çameli kaç kilometre la buradan?
Yüz.
yüz kilometre.
Hı hı.
Niye buraya iniyorsunuz siz hep? Geçen sene de buraya indiler.
Ee, bilmiyorum.
Allah Allah. Sadık Aktaş tanıyor musun sen Sadık Aktaş'ı?
Anlamadım.
Oğlum sen bir anlamıyorsun sen ya. Onu anlamıyorsun, bunu anlamıyorsun ya.
Bununla konuşuyorsun değil mi?
Justin, you okay?
Bununla konuşuyorsun değil mi?
Yeah, this dude here, I don't think he means any harm or anything, but he's probably set up.
Çağır akrabalarını çağır, dövele vallahi burada bak. Akrabalarını çağır, elsinler buraya.
Get to you. It might be a few minutes.
Okay, cool, thanks.
Sen neyle geçeceksin buradan?
Oh, I don't understand.
Neyle geçeceksin? Neyle geçeceksin sen buradan?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ben seni götüreyim mi?
Yok, yok, arkadaşlarım var.
Gelecek lan buraya.
Evet.
Allah Allah. Oğlum geliyorsun ekinin git. Bu tarla benim. Şş, bu ekin benim.
Ah. Kusura bakmayın.
Kusur bakma, ne kusur bakma, çiğnedin.
Çok pardon.
Bak orada kamera var, bak o ağaçta.
Ha.
Gördün mü? Oradan gördüm ben seni kameradan.
Anladım. Evet.
Geçsen yola insen ya la.
Özür dilerim. Ben istersen ben toplanıyorum. Orada yürüyorum.
Yok, bir seferlik önemli değil. Bir daha olmasın.
Orada toplanıp. Tamam. I'll move.
Ende ne?
Hı?
Ende cihaz ne?
E, bu mesaj gönderiyorum.
Mesaj gönderiyor.
Evet.
Gemiler de oluyor ana, öyle atıyorlar havayı kırmızı bir şey.
Hı.
Tabanca biliyor musun?
Hı hı.
Onda yok mu sende? Hani gemi battığı zaman atıyorlar ya. Gemi battığı zaman havaya atıyorlar ya. Böyle tak diye.
Ha.
Bak.
Arkadaşlarım.
Onlar mı o?
Evet.
Senin arkadaşlar mı onlar?
Evet.
Aa. Buldu la. Vallahi akrabaları geldi yemin olsun. Koşuyorlar bunlar, dövmeyecek la. Beni bir şey etmezler değil mi la? Dayı.
Ne?
Beni bir şey ederler mi?
Anlamadım.
Bana bir şey yaparlar mı? Bana bir şey yaparlar mı? Gel la gel.
He says come.
Adam bu.
You can come.
Koş koş. Gel.
He says you can come.
Akrabalar geldi vallahi.
Oh.
This is such nice grain. I'm, I feel bad. I feel bad.
Şşş. Dayı senin adam buraya yeni iş yaptı la. Acil.
İngilizce, İngilizce.
Buraya mahvetti burayı.
İngilizce.
İngiliz. Ben İngiliz yok, ben Türkçü var.
Yok mu?
Yok. Ha, kaç yaşındasın?
I don't understand.
Anlamıyor musun sen hiçbir şey?
I don't understand, man.
Oğlum bir şey anlamıyor la bu.
Yok.
Aa.
It's okay?
Yabancıyız.
Ha. Ben kurtardım onu.
Tamam? Tamam?
Hayat borcum var bir tane. Buralar sürünüyordu, ben kurtardım.
I don't understand.
Hı.
Hı hı.
What's he talking about?
He's,
Nothing?
I mean, he's, yeah, I'll,
Hello, come, gel, go.
About the grain?
I think maybe I should move it.
Bu kim la?
Carry it off.
Şş, bu kim? Patron bu. Bu kim? Eğitmen mi?
<laughs> English.
İngiliz. Oğlum İngiliz yok ki bende ya.
I'm just gonna, I'm gonna carry it.
İngiliz, İngiliz.
Yeah. You peed? <laughs> Okay.
Yeah. Not in the air.
Good.
I held it. I was about to die. Here, I'll carry it out.
Sadık Aktaş'ı tanıyor musun lan sen Sadık Aktaş'ı?
Solid.
Sadık Aktaş. Tanıyor musun?
Yeah.
Justin, anything else?
I think that's it.
Is that your helmet?
Yeah, it's my helmet. Uh, blue fly, G P S. Yeah, I think that's it.
Okay.
Come on.
He's recording you.
Sadık abi. Senin akrabalar geldi bak. Fotoğraf çekinelim tamam mı Getmen? Lay! Kamış!
We don't understand.
Fotoğraf çekinelim fotoğraf. Tamam mı?
I don't understand.
Fotoğraf çekinelim beraber.
Okay.
Tamam. Orada fotoğraf çekinelim.
Merhaba.
Eyvallah bunlar çekiyor. Sen Türk müsün la? E ben nereden geliyorsunuz siz? Çameli. Ulan üç sene önce bir daha indi buraya. Aynı yere.
Yüksel.
Bir anda indi buraya. Memleket neresi baba?
Şamel abi.
Ya oradan geliyorsunuz.
Oradan geliyor. Daha ileride var abi ya.
Geliyor lan ama.
Var var. Burdur'da var daha.
Allah Allah. Buralar emmesin ne la?
Ulan bunlar işte ya. Bizim de başımız belaya girir.
Niye?
E abi ta kefen de yine indi yarısı.
Ha.
Yine iki kişi şeyde var. Burdur'da var. İki kişi oraya gidiyorum bir daha.
Almaya.
Almaya.
Of anam of. Of anam of. Of anam of. Bir yere gitmen la fotoğraf çekinelim. Lay.
Onlar Türkçe bilmez abi.
Şş, benim hesabı iki bin euro atacaksınız tarla için ediniz. La. Paraşütçü. iki bin euro, iki bin euro atacaksın bana. iki bin euro. Para gibi sizde.
I don't understand.
Hayır hayır yok.
I don't understand.
Oğlum ekin içine din. iki bin euro atın la.
Senin var ha.
I don't understand.
Hesap numarası veren mi?
Abi yağış olmaz nasıl olmuş değil mi abi?
Vallahi sen ne diyeyim. Lay. O, o biliyor Türkçe.
He?
O ilk Türkçe biliyor.
Çok az bilir.
Hmm. O kadın kim?
Kadın da paraşütçü.
O da uçuyor.
Yamak paraşütçü.
He, onu, ona şeyden aldık. Çavdır'dan.
Allah o da uçuyor ha. Vay anasını vay. Fotoğraf çekinelim la Getmen.
You have stuff there? Huh? You have stuff there?
Let's just throw it on the bus and pack it at the next place.
No, we'll just start on the bus.
Şşş.
Hmm.
iki bin euro borcun var.
I don't understand.
O zaman Alman çikolatası ver.
I don't speak Turkish.
Çikolata ver ha.
You get in.
I don't understand.
Türkçe, Türkçe yok.
You get in and get the wait.
Türkçe yok. O tabi hayatı akrabalan gelmeden önce böyle değildin değil mi? Akrabalan geldi. Ulan siz yok mu siz?
I'm from California.
California, we don't, we don't know.
Alman çikolatası yok mu la? Hadi bitiriyorsun. Gel bir fotoğraf çekelim seninle. Gidiyorlar gari. Akrabalar hemen damladı vallahi.